Sayın seyirciler, altındaki düşüş hız kesmedi. Altın fiyatları günü son iki yılın en düşük seviyesinden aştı. Esnaf da yatırımcı da panikledi. Altındaki hareketler takip ediliyor. Peki altındaki bu düşüş devam edecek mi? Yatırım için doğru zaman mı? İşte cevap.
Aşağı yukarı bu iki ayın içinde kilo bazında on bir bin dolar kadar altın değer kaybetti.
Altın borsası bugünlerde çok daha hareketli çünkü fiyatlar düştükçe düşüyor. Son iki yılın en alt seviyelerini gördü. Yatırımcıların kafası karışık, esnafsa panikte.
İlk düşüşte millet düştü dedi, hemen koştu aldı. Özellikle e, kuyumcu esnafı. Ondan sonraki günlerde böyle basamak basamak geri geldi. Şu anda seksen birlerde görünüyor gramı has altının. Maalesef çok e, kuyumcular çok üzgünüz. Ama bari vatandaş sevinsin.
Altında geçtiğimiz aylarda başlayan düşüş hız kesmedi. Bugün gram altın seksen lira elli kuruş, çeyrek altın yüz otuz dokuz lira yirmi sekiz kuruş, yarım altın iki yüz yetmiş beş lira doksan beş kuruş, tam altınsa beş yüz elli dört lira kırk kuruşa geriledi.
Geçen hafta Güney Kıbrıs'ın e, Merkez Bankası'nın on ton altın satabileceği, yani dört yüz milyon euroluk bir altın satabileceği haberleri de yayınlandı. Diğer e, borçlu olan işte İtalya, İspanya, Portekiz gibi ülkelerden de böyle satışlar gelebilir. Bu da altında satışı biraz daha hızlandırmış oldu.
Kapalı çarşı esnafı da yatırımcılar da bugünlerde biraz panikte çünkü altındaki hızlı düşüş devam ediyor. Peki bu düşüş daha ne kadar sürecek?
Bunun adı Hint e, setidir. Bu geçen hafta on gün evvel on dört bin beş yüzdü. Şu anda on bir bin sekiz yüz. Öyle giderse Allah korusun, Allah muhafaza. Yani çünkü altın kara günün dostudur, inşallah yükselir.
Uzun sürecek düşüş de düzeltmeler şeklinde de uzun sürecek. Bu senenin sonuna kadar bin iki yüz seksen dolara kadar da gerileyebileceğini düşünüyorum.
Uzmanlara göre altının bu durumundan faydalanmak gerekiyor çünkü yatırım için en uygun zaman.
Al sat yapmak için çok e, müsait bir ortam var. Dolayısıyla şimdi bu düşüşte de bir miktar alım yapıp tekrar e, yükselişte satış yaparlarsa böyle bir karlılık olabilir.
Evet, biraz mail okuyalım. Var mı böyle birikimleriniz?
Şimdi onu diyecektim. Yani şimdi altın alalım değil mi biz? Yok birikim de olursa.
Maşallah, demek para var. Altın mı alalım? Gayrimenkule mi yatıralım?
Değil mi?
Ben yapamıyorum böyle planlar. Bak dün komşudan pirinç aldım ödünç.
Komşu derken orayı gösteriyorsun.
O, ben hemen şurada yaşıyorum. <laughs> Valla altın düşüyor.
<laughs> Evet, altına yatırım yapma gerekli.
Evet evet. Altına yatırım yapmak lazım.
Düşünenler tabii ki, öyle imkanı olanlar düşünebilirler. Niye olmasın? Benimle bugün uğraşmasana ne olur. Bak gerçekten iyi değilim. Ve e, evet, bomba gibiyim, çok güzel bombalar çıkacak ağzıma.
Bomba gibisin, bomba gibisin. Vallahi.
Onun için bırak beni kendi halime.
Ya, peki, kendi haline bırakayım. Peki.
Sen beni kendi halime bırak.
O zaman mail okuyalım birkaç tane. Şimdi.